bin sekiz yüz seksenli yıllarda büyük dedem hac vazifesi sonrası Eyüpsultan'a gitmeyi ve komşu olmayı niyetlenmiş. Caminin güney kapısında simit çörek olarak bir bina kiralanmak suretiyle başlanmış. Şimdi Akmanoğlu Fırını olarak o konunun en iyi yapanı olmak gibi bir misyonumuz var. Böylelikle Eyüpsultan'a gelmiş olan misafirlerimizi, ki onlar Peygamberimizi misafir etmişin misafirleri, onlara en layık şekilde hizmet edebilmek, o lezzetleri tattırabilmek asli amacımız. Acıbadem kurabiyemiz, kokomuz ve çatlak dediğimiz kurabiye en önde çıkanlar. Kendi gıda yorumumuzu kendimiz oluşturuyoruz. Bu Akmanoğlu ekmeğinde de böyle. Yeni çıkarttığımız unsuz, yağsız, şekersiz, rafine şeker kullanmadan ürettiğimiz kurabiye için de geçerli. Eyüp Halkası bizden önce bin sekiz yüz seksen bir yılında kurulmuş olan Rıza Pastanesi. Bıraktıktan sonra biz halkayı devam ettirdik. Bu kültür mirasıdır. Gıda kültür mirasını yaşatmak, devam ettirmek niyetiyle başladık. Biz onu tescillemek olarak değil de Eyüp Sultan'ın yerel değeri olarak UNESCO'da tescillenen coğrafi işaret almak için uğraşı veriyoruz. İnanmak ve ait olmak. İkisi birleştiği zaman eğer biraz da aklıyla yoğurursanız çok güzel bir sonuç elde ediyorsunuz.